Merhabalar sevgili anneler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir kahvaltı tarifiyle karşınızdayım. Farklı bir tarif, farklı bir lezzet, çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bir tam yumurta, iki yemek kaşığı yoğurdumu çırpma kaseme aldım. Bir yaş altı bebeklerimiz sadece yumurta sarısını kullanacaklar. Bir yaş üstü bebeklerimiz yumurtanın tamını kullanabilirler. Bir yemek kaşığı da normal un ekledim. Ben cıvık bir kıvam istedim bu e, kahvaltı tarifinde. Fakat yoğun pankek kıvamında bir e, kıvamda da yapabilirsiniz. O size kalmış. Güzelce bunları iyice çırptım. Gerçekten çok farklı ve güzel bir tarif arkadaşlarım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Minik minik çok küçük doğradığım kapya biberlerim var. Yani bebeklerimizin boğazına takılmayacak şekilde doğradım. Ve bir de bir kibrit kutusu kadar e, böyle yağsız tuzsuz bir peynirim var. Onu da ekledim. Biliyorsunuz bebeklere tuzsuz yağsız peynirler kullanmalıyız. İyice çırpıyorum. Güzelce bir homojen kıvam haline getiriyorum. Dediğim gibi ben daha böyle puf puf, daha yumuşacık olması adına unu çok az kullandım. Çevirirken birazcık zorlandım. Çok hafif de zeytinyağı ekledim sindirimi açısından. İsteğe bağlı. İsterseniz eklemeyebilirsiniz ama sindirimi kolaylaştırması adına ben dediğim gibi bir tatlı kaşığı kadar da zeytinyağı kullandım. İyice ısınmış tavama e, karışımımı döküyorum ve kapağını kapatacağım. İki taraflı pişireceğim ben bunu. Görüntüsü hiç mi hiç önemli değil arkadaşlarım. Önemli olan tadının güzel olması, bebeklerimizin de sağlıklı bunları güzelce afiyetle yemeleri. Gördüğünüz gibi göz göz olmaya başladı. Yani bu demek oluyor ki bir tarafı güzelce şu anda pişiyor. Ee, hafif döndürmeye çalışıyorum. Dediğim gibi görüntüsü hiç önemli değil. Döndürürken biraz zorlanıyoruz. Cıvık bir kıvam ben istediğim için bu. Daha yoğun bir kıvam yaparsanız çevirmesi daha da kolay olacaktır. Güzelce pişirdim arkadaşlarım. Muhteşem bir tat. Yumuşacık. Bebeklerinize böyle çatalla hemen küçük küçük e, alıp e, böyle yedirebileceğiniz harika bir tarif. E, bir yaş üstü bebeklerimiz için, bir yaş altı bebeklerimiz için alternatif bir tarif. Eğer farklı kahvaltı tarifleri arıyorsanız bu tarif tam da size göre. E, umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Size ve bebeğinize hitap eden videolar, tarifler e, bulabileceksiniz. E, umarım bu tarifi de bu videoda beğendiniz ve severek izlediniz. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kahvaltımızın kıvamı ve görüntüsüyle sizleri baş başa bırakıyorum.